Herkese merhaba arkadaşlar. Zehra Oyunda kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, tekrar P K X'e güncelleme gelmiş ve ben de güncelledim. Diyorlar ki hayvan festivali gelmiş ve biz de şu an inceliyoruz. Bu arada arkadaşlar e, işte ben e, misafirlikteydim diye videoyu sessize almıştım ve ben de şu an dublaj yapıyorum öyle. Hav hav merhaba insan, sadık dost haftası başladı. Dört yeni sadık dostumuz, sadık dost bakım eşyalarımız ve avatar özleştirmelerimiz var. Ayrıca uyuyan sadık dostlar mini oyunu ve yeniden düzenlenen sadık dost parkuru falan gelmiş. İyi eğlenceler, P K X'de oynadığın için teşekkürler. Hav hav. Böyle bir konuşma yaptı bize şey. He, bu arada arkadaşlar e, şey, e, şu pet pet dükkanının üstünde bir tane kutu var ve ben misafirlikteyken e, o zaman videoda olduğumu sanıp videoda olduğumu sanıp kutuyu açmıştım. İçinden sadece iki yüz lira çıktı. Öyle arkadaşlar. Şimdi gideceğiz, şu pet oyunu oynayacağız. Hemen koşalım koşalım koşalım. O sırada da pet petçiğimiz yatsın. Şeker tek boynuzlumuz yatsın. Ve hemen gidelim. Vi, bir tane arkadaşımız düştü. Ay ben de düştüm. Neyse baştan gidelim derken oyun bug'a girdi. Ben hala saniyeler içindeyim. Allah Allah, acaba nasıl gidecek bu? Neyse gidelim. Kendimizi düşürtelim arkadaşlar. Kendimizi düşürtelim. Heh. İşte o zaman e, saniyemiz gitmiş olacak. Gidelim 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 gezelim gezelim. Bu arada arkadaşlar bu güncellemeyi beğendiyseniz de o zaman şey, şey o zaman yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar benim e, şey şu yirmi, yirmi aboneye özel bir videom vardı ya. İşte o videomda birkaç aksaklıklar olduğu için sildim. Ben e, çünkü efektlemeler falan bir yanda kötü durum, yani kötü videom oldu. İşte yani hiç güzel şeyler olmadı diye, yani videom güzel olmadı diye ben de sildim. Baştan bir video çekeceğim ve çektiğimde de sizler için atacağım. Şimdi hemen böyle Pet Parade oynamaya devam edelim. Ay Pet Parade diyorum ya. Pet oyunumuzu oynayalım. Şöyle zıplaya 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 gidelim. Arkadaşlar videonun sonunda size çok güzel bir şey yaptım. Videonun sonuna kadar izlerseniz sevinmiş olurum. Hem ayrıyeten size çok güzel bir şey hazırladım. Yani kısa bir değişme videosu hazırladım. Neyse böyle gidelim gidelim. Nasıl zıplayacağız? Düştük valla, düştük valla. Neyse. Umarım sesim çıkıyordur.
Bu arada arkadaşlar kanalıma destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Böyle gidelim gidelim gidelim. Aa, <laughs> çarptık. Gidelim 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 gidelim. Evet, pet petimizi yani şeker tek boynumuzla alalım. Su içmek istiyormuş. Su içirtelim. O sırada da kıyafetimizi değiştirelim. Şöyle ne giysem ne giysem diye karar veremiyorum. Hmm, ne giysem acaba? Düşünemiyorum ne giysem. Hmm, düşünemiyorum ne giysem. Ne giysem? Neyse şöyle gözlük falan mı taksam acaba? Olmadı olmadı, en iyisi gözlüğü çıkarayım. Arkadaşlar kıyafetimizi şimdi seçtik. Şimdi arkadaşlar ben taklit yapacağım. Taklit yapacağım derken yani karakter seslendirme olarak. Ay of ya, böyle biraz fotoğraf çekelim. Aa, burası çok güzel. Hadi gel şeker boynuzlum. Gidelim böyle fotoğraf çekelim. Hmm, sanki böyle güzel olmadı. Böyle de olmadı. Hmm, dans falan da ettim, edemiyorum. Neyse, aa, böyle uzay gidelim, böyle fotoğraf çeksek iyi olur. Hemen çekelim. Hmm, şöyle mi poz versem yoksa şöyle mi? Şöyle çok güzel oldu. Evet, şimdi bunu hemen sosyal medyada paylaşmam gerekiyor. Hmm, internet de ağırmış ya sanki. Ne? İşte oldu. Aa, yirmi takipçiyiz. yirmi takipçi için teşekkür ederim. Hedef otuz takipçi. Böyle bir fotoğraf daha çekeyim. Böyle olmadı. Böyle de olmadı. Ah, böyle iyi aslında. Yok, olmadı. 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 Böyle çekelim, aynen böyle çekelim. Çıkış. Ay çok güzel oldu. Bunu da hemen sosyal medyada paylaşmam gerekiyor. Evet, paylaştık. Oy çok şeker oldum ya. Aa, çıkart, çıkartma nedir ya? Hareketli pozlar. Her birinde farklı hareketle poz verdiğim beş eşsiz fotoğraf paylaş. Neyse boş verelim. Hemen gidelim. Hmm, aslında havuza girsem biraz iyi olurdu aslında ama kalsın. Mayolarımı yanıma getirmedim. İki saatte eve gidip üşenirim. Aa, burada da fotoğraf yeri var. Çok güzel. Çekeyim o zaman. Evet, tıkladım. Hmm, nasıl bir poz versem gene? Ah, şöyle bir poz vereyim. Çok şeker oldum ya. Bunu da hemen sosyal medyada paylaşayım. Evet, buna da paylaştım. Bir tane daha çekelim. Şöyle bir poz, şöyle bir poz vereyim. Şöyle mi? Şöyle bir poz vereyim aynen. Evet, çok güzel oldum ya. Bunu da hemen sosyal medyada paylaşmam gerekiyor.
Aa, neden paylaşılmıyorsun ya? Heh, işte paylaşıldı. Neyse ya, şimdi ne yapsak? Aa, dans ederek fotoğraf çekebiliriz. Bakalım. Yok. Sil ya bunu. İstemiyorum. Boş ver. Evet gidelim. Şimdi ne yapsak? Aa, <laughs> hayvanım da burada işte. Şekerim, şekerim benim şekerim. Aa, burada bir hayvan yatıyor. Neyse. Dans edelim. Dımız dımız dımız. Öf, sıkılıyorum ya. Ne yapsam? Üf, çok sıkılıyorum. Her yerde bir sürü hayvan var. Ah doğru ya, ben ne kadar salığım. Hayvan festivali vardı. Gidelim gidelim gidelim. Hmm, şimdi ne yapsam? Bilmiyorum ki. Aa, orada ne var? Aa, burada pet petim, yani şekerim burada yatabilir. Gidelim gidelim. Burada bir hayvan daha yatıyormuş. Neyse onu da uyandıralım. Hmm, neyse gel biz gezelim. Dur onu kucağıma alayım da yorulmasın. Nereye gitsek? Hmm, bilmiyorum ki nereye gitsek ya. Çok sıkıldım. Boş boşuna dolanacak mıyız ya? Of. Neyse gidelim biraz pet dükkanına. Belki güzel şeyler varsa alırım. Hmm, hiçbir şey yokmuş ya. Gene hep aynı eski eski eşyalar. Uf, canım çok sıkıldı. Burası da pet pet yeri. Hmm. Neyse arkadaşlar, şimdi size çok güzel bir değişim göstereceğim. O zaman değişim başlasın.